Metafizik çalışmaları yapıyor ama metafizik varlıklarla temasa geçip onlardan alıyor bilgiyi.
Nostradamus cinlerle mi çalışıyordu?
Nostradamus'un tabii ki İstanbul'da mesela şiddetli deprem olmayacak, onu söyleyeyim.
Evet.
Harpla saldırı olmadığı sürece olmayacak. Orada kehanete şu noktayı koyuyor. Ondan sonra gelecek olan hükümetler,
Çok önemli noktaya geldik. Daha öncesinde yayın öncesinde de konuştuk.
evet,
Ya Baba Vanga'nın kehanetleri bakıyorsunuz Muhittin Arabi'den aslında alıntı gibi geliyor çoğu. Taklit etmiş olabilir mi?
Nostradamus, Nostradamus Muhittin Arabi'den.
Nostradamus mu?
Şimdi şurada önemli şeyi açıklayalım.
Muhittin Arabi'den ne ne?
Şimdi
Başa dönelim. Bir öncekine dönelim. Bir öncekine burada.
Muhittin, bu Muhittin Arabi isim geliyor galiba o resim. Nostradamus bu.
Evet. Muhittin Arabi.
Ee, Muhittin Arabi'yle ilgili mevzu. Şimdi seksenlerin başında Türkiye'de Nostradamus'un kehanetleri kitapları yayınlanmaya başladı. Özellikle e, Jean Fontainebleau'nun kitabı var, Fransız yazarın.
Hı hı.
E, o Fransız yazar orada bulmuş etmiş kehanetlere falan bakıyoruz. Kitap seksen ikide şey oldu. iki bin beşte, seksen yedide, iki bin beşte, iki bin altıda falan dünyada nükleer savaş olacaktı da dünyada insanlık büyük oranda yok olacaktı Avrupa'da falan. Öyle bir şey yok.
Hı hı.
Olmadı. Demek ki hesaplamalar ve yanlış. Çünkü astronomi kullanır.
Hı hı.
Astronomideki e, bazı gezegensel faaliyetler, işte kuyruklu yıldız, güneş, şu bu falan, o zaman zaman o çizelgede gelirler. Ama ne zaman gelirler? yüz yılda bir gelir, iki yüz yılda bir gözükür ama hangisinde gözükür bilinmez.
Hı hı. Evet.
Şimdi mesela Nostradamus'un kehanetine bakıyorsunuz. Belki e, geçmiş yüzyıllarda, yani on altıncı yüzyıldan sonra gelen on yedi on sekizde geçmiş.
Hı hı.
Ama gelecekte mesela iki bin yüz ellide belki olacak. Belki iki bin üç yüz ellide olacak.
Evet.
Bilemiyorsun ama olacak şeyi söylüyor. O dönemdeki astronomi olayı söylüyor. Onu koyuyor şifreli olarak çünkü kilisenin korkusu var bir de. Ve o noktada yani ne zaman olacak? Abi iki bin beş yüz yıl sonra olacak.
Olacak da ne zaman yani?
Ha.
Evet.
Şimdi hangi dönemde olacak? Yani işin şeysi bu.
Evet.
iki bin Ha işte mesele bu.
Kar yağacak ama ne zaman yağacak?
Ee, tabii ben bu şey olunca bir dedim ki ya İslam versiyonunda acaba kehanet konusunda birisi var mı yok mu? Bunu bir çözelim, bir araştıralım. Yani bu şey, ben onu düşünmeye başladım. Çünkü Atatürk'ün geleceği gördüğü hissesinden ilgili ben araştırma yapıyorum. Sene seksen beş Ocak ayı.
Hı hı.
Aile dostumuz, şimdi rahmetli oldu, müftü bir amcamızdı. Ee, şeyde Ali ismindeydi, o da Ali Hoca'ydı. Müftülükten emekli olmuştu ama El Ezher'den Mısır'da eğitim görmüş, gelmiş. Yani Osmanlı döneminde şey oldu, Cumhuriyet'in ilk yıllarında da orada eğitim gördükten sonra hocalık, imamlık yapmış.
Hı hı.
En son müftülükten emekli olmuştu. Şimdi e, ben böyle sohbet, işte tabii biz e, kendimiz şey yapıyor. Ben de sohbet ediyorum. Ya hocam böyle şeyler var falan, bilgi toplamaya çalışırken E, hoca dedi ki bak dedi şurada kütüphane var dedi. Eskiden meşeden yapılan büyük kütüphaneler vardı.
Evet.
Ortası böyle kocaman. Dedi oradan bir kitap, beşinci bilmem ne bir kitabı çıkar dedi bana. Çıkarttım. Kitap eski şeyde bayağı kalın ciltli falan böyle şey. E, Arapça ama komple. Ondan sonra dedi ki ben sana bir şey okuyacağım burada. Okudu. Dedi ki bu Muhyiddin Arabi'nin dedi kitabı. Bu kehanetleri vardır dedi Muhyiddin Arabi'nin.
Hı hı.
Evet hocam.
Muhittin Arabi'den bahsediyor. O kitap.
Tabii Muhyiddin Arabi'den ilk defa bahsediyor.
Hı hı.
Ve sonrasında Muhyiddin Arabi'den bunu bahsettikten sonra bana dedi ki sana dedi ben burada şunları şey yapacağım dedi. Okuyacağım dedi. Sen dedi yaz. Neler anlattığından dair. Özellikle bizle ilgili olanı anlattı. E, Muhyiddin Arabi diyor ki Devlet-i Aliye Osmaniye kurulacak diyor.
Hı.
Yani gelecek şeysi içerisinde vefatından bak bin iki yüz kırkta vefat etmiş.
Hı hı.
Arada elli beş yıl var. bin iki yüz yani elli dokuz yani yıl var şeye e, kurulmasına Osmanlı bin iki yüz doksan dokuz geçer ya.
Evet.
O noktada kurulacak diyor. altı asırdan fazla diyor dünyaya hükmedecek. Ama diyor e, ondan sonra diyor peygamberin ismini taşıyan bir şey gelecek diyor. E, paşası gelecek diyor. O Atatürk'e bahsediyor. Sarışın mavi gözlü biri diye.
Yani Muhittin Arabi baktığımız zaman hem Osmanlı'nın kuruluşunu bildi hem de Cumhuriyeti bildi.
Osmanlı'nın kuruluşunu biliyor, Cumhuriyeti biliyor.
Hı.
Ve ondan sonra diyor işte bu peygamberin adını taşıyacak diyor. Peygamberimiz atladı ya Mustafa ismi. Ee, o olacak diyor ve on beş yıl hükmedecek diyor. Devletin adını serbest cumhuriyet yapacak, devrimler yapacak, parayı değiştirecek, dili, dini, şey, şey, dili değiştirecek, her şeyi değiştirecek falan diyor. Bir devlet kuracak diyor. Adını serbest cumhuriyet diyor. Yani cumhuriyet lafları bir antik Yunan'da geçer.
Ya şu anda izleyiciler şaşkınlıkla izliyor bunu.
Yani çok eskiden bir şey.
Muhittin Arabi hem Osmanlı Devleti'nin kurulacağını biliyor hem de Osmanlı Devleti'nin ne kadar hükümdarlık süreceğini, sonrasında kurulacak Cumhuriyet'in ve başa gelecek lideri de biliyor.
Ve olacak. Bunu anlatıyor.
iki bin yirmi üçte var mı bir şey acaba?
Evet. Muhittin Arabi'nin için iki bin yirmi üçte böyle bir şeysi yok.
Yok.
Onu söyleyeyim. Yani ama şu ben şimdi genelini ben tamamlarsam biz
Buradan bir parantez açayım. Ee, Engin Avcı iki bin yirmi üç ile ilgili çok önemli e, öngörüleri var. Onlara kehanet demeyelim şimdi. Onu da Engin Avcı'da, onu da konuşuruz ilerleyen dakikalarda.
konuşuruz. Onu konuşuruz. Evet.
Şimdi devam.
Şimdi ha, burada ha, devamı var. İşte ondan sonra diyor ondan on beş yıl sonra hükmedecek falan silah arkadaşı gelecek diyor. İsmet'in önünden bahsediyor. İşte Arapçasını veriyor isimlerinin İsmet'i. Ve o da diyor e, şeyde kalacak diyor, iktidarda kalacak. Sonra diyor onu diyor on üç yıl iktidarda kalacak. Çünkü vefatından sonra on iki yıl pardon elliye kadar.
Hı hı, hı hı.
Onun diyor bir diyor arkadaşı gelecek. Cim harfi diyor. Celal Bayar'dan bahsediyor. Bir de diyor yanında bir arkadaşı daha olacak o gelenin diyor.
Hı hı.
Adnan ismi de peygamberin adını taşıyan biri diyor. Ulan Adnan Menderes yanında Adnan ismi de peygamberimize atfedilir ya.
Menderes.
Bunlar da on yıl kalacak. Sonra Cim harfli diyor Cemal Gürsel bir paşa gelip bunları yıkacak diyor. Orada kehanete şu noktayı koyuyor. Diyor ki ondan sonra gelecek olan hükümetler, devlet adamları halkı hiçbir zaman memnun edemeyecek ama devlet kıyamete kadar yaşayacak diyor.
Ben bunu doksanlarda terörün en şiddetli olduğu dönemlerde aktif gazetecisi, Günaydın'da çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onu şey yaptı. Ben dedim ki Atatürk bunu dedi. Şimdi Cumhuriyet'in varlığının devamının üstüne Muhyiddin Arabi söylemiş. Nostradamus gerçi Türk düşmanı, İslam düşmanıdır. O da e, kabul etmek zorunda kalmış, söylemiş.
Söyle kalmış.
E, Atatürk'ün kendi de zaten benim naciz bizim elbet bir gün toprak ve ilelebet payidar yaşayacak Türkiye Cumhuriyeti demiş. E şimdi o üç kaynak bunları vermiş.
Hı hı.
Şimdi gelirsek Nostradamus'a, Muhittin benim ha benim evet İnsan ve Kehanet, kanıtlı öngörümler.
Bu arada elinizdeki kitap da çok önemli aslında. Çok değerli bir kitap. Ee, onu bir şöyle gösterelim. İnsan ve Kehanet, e, Ali Bektan'ın bu konuda araştırmaları çok uzun yıllara dayanıyor.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz baskısı.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz baskısı bir kitap. Bu kitabı da ilk kez gösteriyorsunuz yayında.
Evet işte.
İnsan ve Kehanet kitabını, bunu zaten bulamazlar herhalde.
Bulamaz, bulabilirse internetten, nadir kitaptan veya şeyden baksınlar, kitapçılardan, sahaflarda belki.
İnternetten belki. Çok nostradamus ve kehanetleriyle başlıyor kitap. Yani bu kitap e, çok değerli bir kitap olduğunu düşünüyorum ben de. Ali Bektan ilk kez e, bu kitabı e, da burada göstermiş oldu.
Üç on Şimdi tabii ben bunu yazdım.
Şimdi nostradamus, evet.
Ondan sonra ben bunu kitabıma koydum.
Hı hı.
Atatürk'ün Kehanetleri doksan dokuz Ocağı'nda çıktı ve enteresan şey oldu.
Hı hı.
Ve ilk defa burada İslam dünyasındaki kehanet şeyinin pozisyonunda Muhyiddin Arabi. Ama o onda şunu ekledim. Dedim ki Muhyiddin Arabi'nin vefatından sonra arada üç yüz on beş yıl geçiyor ve Nostradamus onun kehanetlerini topluyor. Çünkü o devirlerde e, hı, o devirlerde şu gece ha, o ge, şey devirlerde kitap çok önemli bir şey.
Hı. Tam noktaya geldik yani. Şimdi kehanetler toplandı. Hı hı.
Kitap büyük bir paralara satılıyor. Avrupa'da kitap yok. Endülüs'te var.
Hı hı.
Endülüs uygarlığını biz anlatıyoruz. Yani bir gün Endülüs uygarlığıyla ilgili bir program şey yayın yapalım.
Yayın da yaparız. Tabii tabii tabii. Yaparız.
Korkunç bir uygarlık. İslam medeniyetinin muhteşem uygarlığı, bugün o uygarlık İslam ülkelerinde yok. Ne Orta Doğu'da var, ne Afrika ülke, şey Kuzey'de ya da Afrika'da Müslüman ülke hiçbirinde yok.
Hı hı.
Muhteşem bir uygarlık var. İnsanların ve üç dinin muhteşem bir şekilde yaşadığı, hayat yaşadığı çok büyük, adil ve düzenli bir ülkelerin olduğu Endülüs uygarlığı var.
Hı hı.
Tabii kitaba da çok önem veren insanlar falan. Muhyiddin Arabi de çünkü Endülüslü. Ve sonra dedim ki tamam, Muhyiddin Arabi'nin kitaplarını buldu, çözdü, oldu. Hatta o konuyla ilgili, çünkü bu konularda araştırma yapıyorsanız bir takım analizleri de bir şey bağlantı yapmanız lazım.
Evet.
Nostradamus'un filminde amcası, çünkü Yahudidir Nostradamus. Kilise korkusundan işte Hristiyanlığa geçiş yapar, doktorluk şeyi falan.
Hı hı.
Ve o e, noktada e, metafizik çalışmaları yapıyor ama metafizik varlıklarla temasa geçip onlardan alıyor bilgiyi.
Evet. Nostradamus cinlerle mi çalışıyordu?
Nostradamus'un tabii ki, tabii ki yani işin ha, yani çalışıyor çünkü E, bazı olayları oradan kaynakları kullanıyor.
Bu da güzel bir güzel bir başlık oldu yani. Onlar da geçmişi bilip geleceği bilemiyor diye düşünüyorlar ama geleceğe dair nasıl şey?
Heh. Geleceğe dair yani şimdi tabii ki yok şöyle yorum yaparak değil.
Yorum yaparak gidiyor yani.
Peygamberimiz doğ, doğana kadar bu cinlere çıkış izni veriliyordu.
Hı hı. Evet.
Yani onların sınırı vardı. Şimdi nasıl bizim burada odada işte stüdyodayız, tavan var.
Hı hı.
Buraya kadar geliyor. Orada dolanıyorlar ve orada meleklerin bölümüne geçemiyorlar. Çünkü geçtikleri zaman yanıp yok, yok olurlar yani sınır ötesi bir durum.
Hı hı. Hı hı.
Ve oradan e, duydukları meleklerin kendi konuşmalar arasında geçen e, şeyleri, olaylarla işte dünyayla ilgili olayları duyuyorlar ve duyduklarını gelip kendilerine temasta olan kişilere veriyorlar. Ve onlar da bunları anlatıyor.
Hı hı.
Tabii bu cincilik meselesi inanılmaz bir konumdur. Halen Türkiye'de de o mevzu devam eder.
Hı hı. Devam ediyor, evet.
Ha, e, sen de bir şey <laughs> gelenleri falan bilirsin.
Bayağı bir ilgi duyanlar var. Biz de bize de geldiler çok, evet.
<laughs> Sana da gelmişlerdir. Ben de program yaparken çok geldi bana. Gel, gelmek isteyen de oldu da falan.
Evet evet.
E, kanal Allah'tan izin vermiyordu. Şimdi e, onları alır o bilgileri söylerler. Ve Nostradamus bunu oralara kullandı.
Hmm.
Mesela e, Medici'nin yani pardon Catherine şeysi Fransa kraliçesi yanına çağırıyor. İşte şey yapıyor. Üçü oğlu diyor ki benim oğullarım olacak. Üçü de diyor tahta geçecek diyor. Bir yıl içerisinde iki oğlu şey altı ay sonra bir oğlu ölüyor. Bir sene sonra bir diğer oğlu ölüyor. Üçüncü oğlu tahta geçiyor. Öylelikle isim oluyor falan.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun kitaplarını alıyor ve filmde de amcası, çünkü Yahudi kökenli ve bilim, ilim çok onlarda, kitabı falan çok düşkündür bilim dünyasında.
Hı hı.
Korkunç bir Yahudi alim bilgin sayısı korkunç bir şekilde fazladır. Onu gizli kütüphaneye sokuyor ve diyor ki bu kitapları oku, ezberle, bunların üzerine çalış.
Hı hı.
Amca bunu gösteriyor.
Hı hı.
Hatta filmde o sahne var. Bir duvar açılıyor. Gizli kapı. Kütüphaneye giriyorlar amcayla birlikte.
Hı.
Şimdi ben dedim ki o zaman arada üç yüz on beş yıl var. Kitaplar zaten basılı Endülüs'te var, Şam'da, Bağdat'ta, Mısır'da. Ele geçirdi, aldı. Adam bunların üzerine çalışmalarını yaptı, gitti. Tabii Nostradamus aslında bir hekim, doktor ve neyi iyi yapıyor biliyor musun?
Evet evet Ekim.
Vebayı iyileştiriyor. Yani o dönem antik çağdan bu tarafa baktığın zaman o şeyde, o çağlarda bile vebadan çok korkuyorlar. Veba salgını vurdu mu şehir, kent gidiyor yani, götürüyor.
Götürüyor. Evet.
Yani yarısı belki şeysi falan insan şey, binlerce insan ölüyor her gün.
Hı hı.
Ve o noktada he, yani şey yapıyorlar, tedavi ediyor.
Biraz daha böyle gelebilirsin hocam. Ha, bir iki.
İşte temizlik, hijyen, elbiselerin yakılması, insanların ayrı bir yerde hastaların tutulması falan adam ve bir takım ilaçlar kullanarak vebayı şey yapıyor ve ondan sonra ismi oluyor.
Evet evet tedavisi yok çünkü o dönem.
Sonra e, kitabı yazıyor bin beş yüz elli beşte, çünkü bin beş yüz üç doğumludur.
E, Catherine e, çağırıyor Fransa kraliçesi ve onun yanına giriyor. Onun koruması altına giriyor. Çünkü bu tür konuları şey yaptığınız zaman o devirlerde on altıncı yüzyılda Fransa'da e, Engizisyon'a ve direkt <laughs> kiliseden <laughs> odun tepesinde sizi e, kızartırlar.
Evet.
<laughs> Olay bu.
Şu evet o zaman tehlikeli.
Şimdi işin özüne gelirsek.
Şimdi işin özetine gelecek olursak şey olarak e, kehanetler birbirlerinden e, kahinler birbirlerinden kehanetleri alabilir diyorsunuz. Hatta ilk çıkışı Muhittin Arabi diyorsunuz.
Tabii ki bunlar var. Bu şimdi bu köken bu.
Muhittin Arabi
Muhittin Arabi'den buraya.
buraya geliyor.
Şimdi ben Muhittin Arabi'yi ilk defa gündeme getirip yazmış adamım. Ben ilk defa kitabımda bundan bahsetmişim.
Hı hı.
Nostradamus'un bunu aldığından da bahsetmiş. Sonraki kitaplarımda almış. Ne zaman? Aradan yirmi dört sene geçmiş.
Hı hı.
Şimdi e, sosyal medya ve e, kanallar ortaya çıktı. Herkes şov yapıyor. Şovda da bu. Efendim Muhittin Arabi şunu dedi. Ne dedi? İşte şu olacak, bu olacak bilmem ne falan.
Hı hı.
Kardeşim böyle bir şey yok. Yani dünya var olduğundan beri depremler, seller, kuraklık, hepsi olmuş zaten.
İlk fotoğrafa geçebiliriz. Kahinlerin. Evet.
Hepsi olmuş. Oluyor, olacak. Yani bunun başka bir şeysi yok. Ha, bu nedir? Şimdi Hindistan'da muson yağmurları var. Yağmurlardan seller götürülmüş. Tak bakıyorsunuz birkaç saat sonra internette, haber sitelerinde görüyorsunuz. Gazetelerde, şurada, burada ve akşam televizyonda görüyorsunuz.
Evet.
Böyle bir şey. Bunlar zaten olacak.
Doğru.
Şimdi hani bu yalanları yüklüyorlar, millet izliyor. Onların derdi başka. Arka planından var.
Gündem evet.
Bundan tabii bir tane de Cassandra konusu da var bu kehanet meselesinde. Şimdi bir algı operasyonu yani o da bir algı operasyonu.
Onu da bir başka bölümde şey yaparız.
Niye? Bir küçük bir şey bahsedeyim. Efendim Cassandra şunu görmüş, bunu görmüş, felaket görmüş, şunu görmüş, cart görmüş, cürt görmüş. E, İstanbul'da kira fiyatlarının da uçacağını görmüş.
Bunu biz de gördük.
Ayrı bir kehanet rezilliğini de Rabbani Ahmet Sirhindi veya İmam Rabbani e, takma ismine gezip görünen Hindistan'da doğmuş işte bin beş yüz altmış dörtte e, yazdı işte şey falan. Öyle bir şey vardı. İki sene öncesinden koydular YouTube'a.
Hı hı.
yirmi yedi Mart iki bin yirmi ikide İstanbul'da şiddetli deprem olacak. E, kim bildirdi? İşte Ahmet Sir, El Sirhindi bildirdi. Oğlum tamam e, şu kadar milyon milyonlarca insan ölecek. Öyle bir şey yok.
Hı hı.
Olmadı. Ha bu arada işin şeysi şeye döndü. Şovu. Efendim o deprem olduğu zaman işte avcılara bilmem neye, küçük çekmece, şu cartacıda. Lan oğlum on altıncı yüzyıl lan. bin beş yüz altmış dörtte küçük çekmece var, büyük çekmece var. Osmanlı almış Fatih Sultan Mehmet. Daha İstanbul adı Konstantinopolis. Oraların ismi de hala Bizans ismi.
Bu, bunu da söyledikten sonra zaten evet.
Böyle bir şey yok yani.
Şu anda hocam e,
Ha Güngören'e Esenler'i falan saysınlar. Şimdi aynı rezilliği şeyde kullanıyorlar.
aynen.
Muhittin Arabi'de.
Yavaş yavaş son, toparlayalım hocam.
Ha, tabii Muhittin Arabi'de kullanıyor.
Evet.
Efendim işte büyük deprem olacakmış da nerede? İşte Kartal, Samandıra, Ümraniye, şeyde Çamlıca hattında. Ha vardı.
Var. Bizans zamanında on üçüncü yüzyılın başlarında Bizans'ta Kartal dediğimiz yer bir küçücük köy kasabasıydı ve Bizans isimleri var. Latince isimler şeyden falan.
Hı hı.
O zaman Ümraniye yok ki, Samandıra yok ki, Çamlıca yok ki.
İşte bunu acaba sonradan e, o dönemki ismindeki yerine göre mi odakladı diyorlar.
Var. Yok. Bunların hepsi sahte ve şey. Çünkü bir de tabii bir de kitap çıkardılar, uydurdular ettiler. Sonra Vanga meselesinde de işte Vanga şunu dedi, bunu dedi. Bir liste var internette. Gülmekten kırılırsın. Anca bir gelecek tahmincileri vardır. Yani mesela fütürist denilen bir fütürist akımı vardır. Bir de fütürist olarak işte dedi ki ya şu olacak, bu olacak bilmem ne. Kardeşim fütüristlikte en büyük olay uzay yoludur.
Hı hı.
Uzay yolundaki otomatik kapılardan, küçücük telsizlerden e, gezegene inen, Allah'ın gezegenine inip de gemiyle bağlantı kuran Kaptan Kirk'ün e, cep telefonunu açmasıyla başlayan, e, insanları işte lazerle ölçüm yapmaktan kayaların analizine kadar olan bir sürü e, keşif. Hepsini biz çocukluğumuzda seyrettik elli sene önce. E, dedik ne olur yirmi sene içinde de şeyimize, hayatımıza girdi. Yani seksen beşlerde girmeye başladı.
Evet hocam, şimdi şimdi kahinlere, kehanetlere çok fazla.
Olay bu. Yani onun için kahinlere falan bence inanmasınlar. Hiç öyle bir şeyler falan yok.
Hı
Bir de şey, e, bunları açıklıyorlar. Şey oluyor. Ondan sonra ondan sonra tabii internette bir şey var.
hı.
Girip baksınlar. E ne oldu? Bütün yalanlar, palavralar internette kayıtlı kardeş.
Evet.
Yok öyle bir şey. Ha algı operasyonu mu? Evet, algı operasyonu yapıyor. Milletin moralini bozmak için. Bak öyle bir korkular bilmem neler. Ama İstanbul'da mesela şiddetli deprem olmayacak. Onu söyleyeyim.
Evet.
Harpla saldırı olmadığı sürece olmayacak.
Bunu da noktaya koyalım.
Ona Evet.
Arpa önümüzdeki hafta konuşacağız mutlaka. Çıkışa abone olmayı unutmayın. Sercan Kahveci ile Çıkış'ta çok önemli sürprizler sizleri bekliyor. Şimdilik hoşça kalın.